Yukarıdaki devre parçasında I akımı geçmektedir. X direncinde harcanan güç Px, Y direncinde harcanan güç Py olduğuna göre Px bölü Py oranı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bildiğimiz üzere dirence göre güç harcanır. Eğer direnç artarsa güç de artar. Burada baktığımız zaman dirençle orantılı olarak güç harcanması gerekir. Yani arkadaşlar X'de R harcanıyorsa Y'de arkadaşlar 3R güç harcanması gerekir. Buradan da arkadaşlar R'ler sadeleşirse cevabımız 1 bölü 3 çıkar. B seçeneği olur. K direncinde harcanan güç PK, L direncinde harcanan güç PL olduğuna göre PK bölü PL oranı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar akım 5'iymiş. Burası paralel bağlı olduğu için ne yapacaktır arkadaşlar? 2R direncinden 3i'lik akım geçerse ne yapacaktır arkadaşlar? 3R'den ise 2i'lik akım geçecektir. Buradan arkadaşlar akıma orantılı olacak şekilde gücü belirleyeceğimizden ne olacaktır? 3i bölü 2i'den i'ler giderse arkadaşlar ne yapacaktır? 3 bölü 2 olarak bulunacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Üzerinden 3 dakikada 306 kulomb yük geçen bir iletkenin direnci 10 ohm olduğuna göre iletkenin harcadığı enerji kaç jüldür demiş. Akımı bulalım arkadaşlar. Akım 360 kulomb geçiyormuş 3 dakikada. O zaman 3 çarpı ne diyeceğiz? 60 diyeceğiz. Sıfırlar gitti arkadaşlar. 6 ile 36'yı sadeleştirdiğimiz zaman 6. 6 ile 3'ü sadeleştirdiğimiz zaman 2 amper akım olacaktır. Arkadaşlar buradan enerji eşittir P çarpı T formülünden bulunabilir. P'miz de arkadaşlar nedir? I kare çarpı R çarpı T formülünden bulunacaktır. I karemiz arkadaşlar 2'nin karesi çarpı direncimiz 10. Zamanımız da arkadaşlar 3 çarpı ne diyeceğiz? 60 diyeceğiz saniye olabilmesi için. Buradan arkadaşlar 4 çarpı 600 çarpı 3. Buradan arkadaşlar 4 çarpı 1800. Buradan da arkadaşlar 7200 joule olacaktır. Cevabımız E seçeneği olur. 2000 watt gücüne sahip bir süpürge makinesi 2 saat çalıştığında harcadığı elektrik enerjisi kaç kilowattır diye sormuş. Arkadaşlar buradan elektrik enerjisini bulabilmek için enerji eşittir güç çarpı süre diyoruz. Gücümüz ne kadar arkadaşlar? 2000 watt. Süremiz arkadaşlar ne kadar? 2 H diyelim. Buradan arkadaşlar ne çıkacaktır? 4000 H çıkacaktır. Bunu kilovata çevirebilmek için ne yapmamız lazım? 1000'e bölmemiz gerekiyor. Bölü 1000 dediğimizde arkadaşlar ne çıkacaktır? 4 kilowatt saat çıkacaktır. Cevabımız B seçeneğidir.
1 kilowatt saat elektrik bedeli 0,5 lira olduğuna göre bir ay sonundaki fatura bedeli kaç lira olur diye sormuş arkadaşlar. E eşittir ne diyeceğiz? P çarpı T diyeceğiz. Gücümüz ne kadar arkadaşlar? 2000. Süremiz ne kadar? 4. Buradan arkadaşlar ne yapacaktır? 8000 çıkacaktır. Biz bunu arkadaşlar kilowatt saate çevirebilmek için ne yapmamız lazım? 1000'e bölmemiz gerekiyor. 1000'e böldüğümüz zaman bir günde arkadaşlar 8 kilowatt saat enerji harcadığını bulabiliriz. 8 ile de arkadaşlar 0,5'i çarptığımız zaman ne kadar fiyat tuttuğunu bulabiliriz. Buradan da arkadaşlar 4 TL olduğunu söyleyebiliriz. Bize diyor ki arkadaşlar 30 günlük bedeli diyor. 4 çarpı 30'dan da arkadaşlar 120 TL olacağını söyleyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olur. 1 kilowatt saat elektrik bedeli 0,5 lira olduğuna göre bir ay sonundaki fatura bedeli kaç lira olur diye sormuş arkadaşlar. 1000 watt gücündeki buzdolabı tüm gün, 100 watt gücündeki televizyon ise her gün 10 saat çalıştırılıyor. Arkadaşlar enerjileri hesaplayalım. İlk önce buzdolabınkini hesaplayalım. Buzdolabı arkadaşlar 24 saat çalıştığına göre 1000 çarpı ne diyeceğiz? 24 dememiz gerekiyor. Buradan arkadaşlar 24.000 çıkacaktır. Bunu da kilowatt saate çevirdiğimiz zaman 1000'e bölmemiz gerekiyor. 1000'e bölersek arkadaşlar 24 olduğunu bulabiliriz. İkincisine baktığımız zaman arkadaşlar televizyon ise her gün 10 saat çalışıyormuş. O zaman arkadaşlar ne yapmamız lazım? 10 saatliğini hesaplamamız gerekiyor. 100 watt televizyon o zaman 10 saat çalıştığına göre 10 ile çarpmamız gerekiyor. Buradan da 1000 çıkar. Kilowatt saate çevirebilmek için de ne yapmamız lazım? 1000'e bölmemiz gerekiyor. Oradan da arkadaşlar 1 kilowatt saat çıkar arkadaşlar. Elektrik bedellerini hesaplayalım arkadaşlar. Bunun 0,5 ile çarpacağız ikisini de. 0,5 ile çarpmak demek yarıya bölmek demektir. O zaman arkadaşlar burası 12 TL çıkar. Buraya baktığımız zaman bunu da yine 0,5 ile çarptığımız zaman ne çıkacaktır arkadaşlar? 0,5 TL çıkacaktır. Bize 30 günlüğünü sorduğu için 30'a çarpmamız lazım. 12 çarpı 30 ne çıkacaktır arkadaşlar buradan? 36 yani 360 çıkacaktır. 0,5 ile de yine 30'u çarpalım arkadaşlar. Buradan da 15 TL çıkacaktır. O zaman arkadaşlar 360 ile 15 TL'yi toplarsak 375 TL çıkacaktır. Cevabımız A seçeneği olur. Buna göre S anahtarı kapatıldığında yargılarından hangileri yanlıştır demiş. Arkadaşlar S anahtarı açıkken bütün akım nereden geçiyor? R1'den geçiyor. Ben S anahtarını kapattığım zaman ne yapacak arkadaşlar? Paralel olduğu için paylaşacaklar. Örneğin arkadaşlar burada 6 amperlik bir akım olsa buradan ne yapar? 2 amper geçer. Buradan ise arkadaşlar 4 amper geçer. O zaman geçen akım azalacaktır. Harcadığı güç artar ifadesi yanlış olur arkadaşlar. Azalır. R1 direncinin birim zamanda harcadığı enerji artar demiş arkadaşlar. Birim zamanda harcadığı enerji artmaz, azalır. R1 direncinin birim zamanda harcadığı enerji R2 direncinin birim zamanda harcadığı enerjiden azdır. Evet arkadaşlar, R1'den daha az akım geçiyor. R2'den daha fazla akım geçtiği için doğrudur. Cevabımız 1, 2, D seçeneği. 2200 watt gücündeki bir ütü iç direnci önemsiz üreteçle şekildeki gibi bağlanıyor. Buna göre 2 dakikada ütüde açığa çıkan ısı enerjisi kaç kilojüldür diye sormuş arkadaşlar. İlk önce ne yapmamız lazım? P eşittir V çarpı I dememiz gerekiyor arkadaşlar. Burada baktığımız zaman gücümüz ne kadarmış? 2200. Gerilimimiz arkadaşlar 220. Akımımızı bilmiyoruz. Buradan akımı arkadaşlar ne olarak bulduk? 10 olarak bulduk. Daha sonra neyi istiyor arkadaşlar? Enerji istiyor. E eşittir V çarpı I çarpı T diyeceğiz arkadaşlar. V'miz kaç? 220. İ'miz 10. T'miz de arkadaşlar 2 dakika demiş. O zaman 60 çarpı 2 saniyeye çevirdik. Buradan arkadaşlar 264 bin oldu. Ama bize arkadaşlar kilojül diyor. Yani ne yapmamız lazım? 1000'e bölmemiz gerekiyor. Buradan 1000'e böldüğümüz zaman 264 kilojül çıkar. Cevabımız E seçeneği olur.
5 dakikada X direncinde harcanan enerji Vx, Y direncinde harcanan enerji Vy olduğuna göre Vx bölü Vy oranı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi buradan ne yapalım? Güçleri bulalım. Gücü bulabilmek için arkadaşlar I kare çarpı R formülünü uygulamamız gerekiyor. Arkadaşlar birinciye baktığımız zaman 2 amperin karesi çarpı arkadaşlar R'miz 5 bölü arkadaşlar 2 amperin yine karesi çarpı 10. Bunlar gitti arkadaşlar. 5 bölü 10'dan 1 bölü 2 cevabımız D seçeneği olacaktır.
Buna göre delta T'yi arttırmak istendiğinde eylemlerinden hangileri tek başına yapmak yeterlidir demiş. Arkadaşlar gücü arttırmamız gerekiyor. Gücü arttırabilmek için de ne yapmamız lazım? V çarpı I'yi arttırmamız gerekiyor. Su miktarı arttırılmalıdır demiş. Su miktarı artarsa arkadaşlar kaynatmak için daha çok enerjiye ihtiyacımız olur. Bu yüzden olmaz. İlk X üretecine seri üreteç bağlanmalı. Seri üreteç bağlandığı zaman arkadaşlar ne yapacaktır? V artacaktır. V arttığı zaman da daha kolay kaynatabiliriz. K anahtarının kapalı kalma süresi arttırılmalıdır demiş. Evet arkadaşlar, ne kadar uzun süre kapalı kalırsa o kadar fazla enerji aktarılır. O kadar fazla da sıcaklığı artacaktır. Bu yüzden cevabımız arkadaşlar 2-3 B seçeneği olur.
Yukarıdaki devre parçasında X direncinden 2 dakikada 2880 Joule ısı enerjisi açığa çıkmaktadır. Buna göre I akımı kaç amperdir diye sormuş. Arkadaşlar E eşittir I kare çarpı R T'dir formülümüz. Arkadaşlar E'yi zaten 2880 vermiş. I kareyi bilmiyoruz zaten, onu arıyoruz. Direncimiz 6 arkadaşlar. Zamanımız 2 çarpı 60 çünkü saniye olarak almamız gerekiyor. Sıfırlar gitti arkadaşlar. 2'ye böldüm 144, 6'ya böldüm 24, 6'ya böldüm 4. Buradan da arkadaşlar I kare eşittir 4'ten I 2 çıktı. O zaman arkadaşlar 6 ohm dirence sahip olan 2 ise 3 ohm dirence sahip olan 4'tür. Ana koldan geçen ise o zaman 6'dır. Cevabımız A seçeneği.
Özdeş dirençler ve iç dirençleri önemsiz. Özdeş üreteçlerle kurulan bir devrede yargılarından hangileri doğrudur demiş. Dirençler seri bağlanırsa devreden geçen akım artar demiş. Arkadaşlar V eşittir I çarpı R'dir. Buradan seri bağladığımız zaman dirençleri arttırırız. Dirençler artarsa arkadaşlar akım azalır. Bu yüzden yanlıştır. Dirençler paralel bağlanırsa dirençlerin harcadıkları enerji eşit olur. Evet arkadaşlar, paralel bağladığımız zaman enerjiler eşit olacaktır. Devrenin gücünü arttırmak için üreteçler seri bağlanmalıdır. Arkadaşlar güç nedir? P eşittir I çarpı V'dir. Eğer arkadaşlar biz burada üreteçleri seri bağlarsak ne yaparız? V'yi arttırırız. V'yi arttırırsak arkadaşlar güç de artmış olur. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız 2-3D seçeneği olacaktır. Buna göre X, Y, Z dirençlerinden harcanan güçler Px, Py ve Pz arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar baktığımız zaman güç nedir? P eşittir V çarpı I'dir arkadaşlar. Buna V dersek burası 2V olur. Burada iki tanesi doğru bağlı, bir tanesi ters bağlı olduğu için 2'den 1'i çıkarttığımız zaman 1 olacaktır. Burada arkadaşlar dirençler eşit olduğuna göre direkt ne yapabilirim? Voltlardan sıralama yapabilirim. En fazla arkadaşlar harcayan kimdir? Y'dir. Daha sonra arkadaşlar Z ve X birbirine eşittir. Cevabımız arkadaşlar B seçeneği olacaktır.